Bakıyor ya bir de acaba çarpacak mı diye. Abi sinyal ver la.
Ne olmuş lan burada? Oha. Ne oluyor lan, vurup vurup gitmiş hepsini. Oha. Oha. Oha oha. Ne oldu abi burada ya? Oha, şaka gibi. Oha. Oğlum kimse de bir şey yapmıyor anasını satayım. Herkes izliyor, şuna bak ya. Oha, ben hemen bir polis arayayım da buradan uzaklaşmamız lazım anında.
Dayı sakin ol ya.
Akıllı. Akıllı ol bak.
Reis.
Geçerim bak burada ha. Geçti. Oğlum bakın. Geçti. Oğlum akıllı ol bak ha. Akıllı ol bak ha. Akıllı ol, gebertirim seni bak burada.
Arkadaş gerek yok ya, gerek yok.
Oğlum akıllı ol lan, akıllı ol.
Reis gerek yok, gerek.
Akıllı ol lan.
Sakin ol ya.
Akıllı ol lan zibidi. Oğlum herkese bak atar yapma ha.
Ya dur dur.
İn aşağı in. İn aşağı sen. Düş şunu.
Reis sakin ol ya.
Düş şunu bir. Hayırdır lan sana? Hayırdır oğlum?
Bir dakika.
Gerek Oğlum bak sen deşerim burada.
Ya Yok, sen niye şey yapıyorsun ya, boş ver.
Öyle herkes artist yapma.
Boş ver, akşam akşam ne gerek var ya?
Yok.
Bak yoluna.
Önümüzde otobüs var, nereye geçeceğiz?
Ya akşam trafiğinde oluyor böyle şeyler.
Artist.
Boş ver, gerek yok ya.
Ya kardeşim otobüsü bekliyorum. Korna açıyorum dat dat dat. İki dakika bekleyeceksin ya. İki dakika bekleyeceksin ya.
Ya herkesin herkesin sinirleri bozuk.
Artist.
Boş ver sen, boş ver.
Kalabalığa güvenmeyeceksin.
Gerek gerek yok, boş ver. Bizim de başımıza geliyor elli kere. Siktir et, bas küfrü geç. Hadi Allah'a emanet.
Bekle şimdi yapacaksın geçeceksin ya.
Yapıyor bir de ya.
Ya tamam değmez, değmez.
Reis.
Değmez yani.
Sakin ol, gerek yok. Bak tartışmaya gerek yok yani.
A R D dört yüz yetmiş dört tamam.
Tamam gerek yok yani ya. Ya hiç gerek yok.
Hadi hayırlı yolculuklar. Ulan tam.
Kardeşim bak emniyet şeridini kullanıyorsun. Bak ceza yazacağım. dört bin altmış lira. Şu anda kurallara uymuyorsun.
Bak bu değil, bunu sollama ha.
Ne?
Bunu sollama.
Yok yok. O bize,
Ya sen emniyet şeridine gidiyorsun, niye artistlik yapıyorsun?
bize mi söyledi onu?
Abi onu diyorum.
Öndeki araca değil miydi o?
Hayır bize diyor. Bir saattir beni uyarıyorum.
Ne amına koyayım ya?
Ben de anlamadım. Hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm.
Oğlum ben öndekine söylüyor sandım ya.
Sollama yani. Sollarsan da plakanı görme.
Allah Allah.
Ha, uyan, uyandırır ona göre.
Eyvallah sağ olasın ya.
Bir de çayırcı telefonla oynar, hiçbirini görmez ha.
Yok yok evet.
Ya görmez yani.
Yok öndeki araç da zaten emniyet şeridinde gidiyordu.
Yoksa belli bir sancısı var.
Ona da şey ona.
Adam iki saattir beni uyarıyormuş, ben farkında değilim. Kötüde gidiyorum zaten.
Değil, ben de öndekine söylüyor sandım. Sen söylemesen daha bunu geçerdi giderdim ya.
Yok, yok, ben bilerek geçmiyorum plakamı almasın diye. Abi. Bir abi acelesi yok.
Aynen aynen. Hocam geçme dedin diye geçmedim vallahi.
Baksana abi. Bugün hava çok iyi ya. Ne oluyor lan? Ne var? Geç. Geç. Mı senin şimdi, gel. Gel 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 gel. El kolunu göstereceğim ben sana, gel. Sağa çek çek çek. Sağa çek çek. O elini kolunu. El kol yapıyor lan.
Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun birader? Ne demek önüne bak koyayım lan? Kaçta gideceğim oğlum? Kaçta gideceğim?
Sol şeridi
Kaçta gideceğim oğlum? Lan sakin olun var. Selektör atıyor düt düt la.
Ya sol şeridi kapatıyor ya.
Oğlum bak bir de öyle sırıtma bana bak öyle. Artistlik yapma bak, o elini kolunu indir. İndir o elini kolunu.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Tamam tamam. Tamam devam et. Yok.
Artistlik yapma bak oradan.
Sol şeridi kapatmış ya.
Yok.
Sol şeridi kapatmasa eyvallah.
Ulan kaçta gideceğim? iki yüzde mi gideyim? iki yüzde mi gideyim lan? yüzde gidiyorum, yüz yüz.
Bilinçli bir şey olduğunu zannetmiyorum yani, bilmiyorum ama ya.
Hayır yüzde gidiyorum. Selektörü korna yapıyor. Böyle bir şey mi var ya?
Tamam, gerek yok, boş ver. Hadi geçmiş olsun.
Ya bir ya. Bunların var ya. Ha ben sana dedim ama bak.
Tamam ya. Oğlum Hep bir olay yaşıyoruz ya.
Ya tamamı mı var kanka?
Bu ne amına koyayım?
Olaysız bir günümüz var. Bak elini kolunu senin daha bak.
Burada bir gazlamaya çıktık amına koyayım.
Ya kol yapıyor bir de elim ayağım titriyor, bir şey diyeceğim olmayacak.
Tamam gel.
Şeridinden git, şeridinden. Şimdi şuradan çıkacak gidecek. Ve hala bak, hala kameram çekiyor, hala abi insanları sıkıştırıyor, yol vermiyor.
Ne yapıyor lan? Sen buradan gidiyor mu şu anda?
Abi bak şuradan aşağı iniyor şu anda o kadın. Köprüden aşağı iniyor şöyle köprü altına da. Aynen.
Tamam.
Rica ediyorum abi, bak kamera kaydım da var bak.
Zonguldak Edirne beş yüz yirmi.
Bir, aynen bir, beş yüz yirmi dokuz abi. beş yüz yirmi dokuz.
Opel neydi?
Efendim?
Opel.
Opel Corsa abi. Hayır abi, gri. Gri Corsa. Kamera kaydı da var abi. Rica ediyorum ya.